Arkadaşlar herkese merhaba. Wukong'dan herkese merhaba. Şimdi arkadaşlar bir kanalı kontrol ediyorum. Öncelikle kanalımızda bir sıkıntı var mı yok mu diye. Evet, şu an canlı yayında gözüküyoruz. Arkadaşlar birazdan boss öldürmeye gideceğim. Herkes hazır mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şuradan sesleniyorum. Ee, ayarlarımızı yaptık. Şu an boss'a doğru gidiyorum arkadaşlar. Hazırsanız. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Yolu kaçırdık herhalde. Şuradaydı, evet. Şimdi şuradan gidelim en başta. Ee, bizim iki tane burada salak ile avanak var. Bir onlara bir selamımızı verelim arkadaşlar. Size ben önce bir bossları göstereyim. Burada bir tane dana var koca kafalı arkadaşlar, bakın. Bir öküz var. Öküz açayım. Şimdi arkadaşlar e, şerefsizler sizi. Ne yapıyorsunuz burada? Boş işler yapmayın ya. Lan. Arkadaşlar bunlar dersten kaçmışlar. Şurada da bir tane mantar vardı, alalım. Evet arkadaşlar, mantarımızı yedikten sonra evet e, Fatih Bey hoş geldiniz kanalımıza. E, beğeni yapmayı, abone olmayı e, davet ediyorum sizi. Şimdi arkadaşlar boss'a doğru gidiyorum. Ya Allah Bismillah diyoruz arkadaşlar. Bismillah demeden oyuna başlamıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk boss'umuza geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Ya Allah. Evet beyler, heyecanlı bekleyiş şu an. Nefesler tutuldu. Ve beklenen an. Sen kime şekil yapıyorsun lan? Amcuk. Gel lan buraya. Amına kodum. Siktir. Amına kodum. Ne oldu? Orospu çocuğu.
Amına koyduğum. Ne oldu? Kaç amına koyayım. Kaç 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 kaç. Evet arkadaşlar görüyorsunuz boss'un amına koydum. Evet. Amına koyduğumun çocuk. Siktir lan. Piç. Lan hop. Dur dur amına koyayım ya. Dur. Tuvalet. Lan dur, su içiyoruz şurada amına koydum. Dur. Amına koyayım. Su içene şeytan bile yanaşmazmış arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bu da açayım da. Kodumun çocuğu. Lan. Lan bir siktir git. Ya siktir vursana amına koyayım ya. Gerizekalı vur, vurmadı. Siktir. Lan bir dur amına koyayım ya. Beyler. Siktir boşa gitti ya amına koyayım. Evet arkadaşlar Imploser boşa gitti. Göte geldik galiba. Ya abi R iki boşa gitti ya. Amına koydum. Evet arkadaşlar su içiyoruz. Bok yedik arkadaşlar bu arada. Imploser bitti. Canımız bitti. Daha iyi oynadığım oyunlar vardı. Keşke orada canlı yayın açsaymışız arkadaşlar. Kusura bakmayın. Lan! Bir dur. Sakin ol şampiyon. Sakin ol. Sakin ol. Geri çekilmek istiyorum. Ne yapacağız? Siktir git ya. Bunu, bu hareketi yaptım mı işte. Arkadaşlar bu hareketi yaptığında bakıyoruz. Su bitmiş arkadaşlar. Gelme gelme. Birader gelme. Gelme. Baba bak kaçışı görüyor musun arkadaşlar? Vur işte şunu. Vursana abi. Vursana. Ben hiç vuramayacaksam nasıl olacak bu oyun? Amına kodumun çocuğu. Öl artık öl. Kaç amına koyayım. Amına kodumun.
Buddha's mercy still be on you.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Biraz argo konuştuk belki ama yani. Evet arkadaşlar maalesef maalesef ki yine olmadı. <laughs> Arkadaşlar yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, yani gönül istiyor ki daha güzel bir oyun olsaydı ama arkadaşlar yani şu an Amerika'daki arkadaşa bağlandık. Amerika'daki arkadaşlar da özel ayar yaptık arkadaşlar bakın. Burada özel ayarlar yaptık. Yani Amerika'daki arkadaşlar yaptık. Abi yine olmadı beyler. Yani Fatih Bey görüyorsunuz değil mi? Yani stratejimiz, oyunun her şeyi on numara ama olmadı yani. Şimdi şu koca kafaya gideceğim arkadaşlar. Hazır mısınız? Şimdi koca kafaya gidiyorum. Fatih Bey. Fatih Bey beğeni ve like yapmayı unutmayın. Arkadaşlar böyle bir şanssızlık olamaz ya. Ulan bir git bir de şimdi sana mı yeniliyoruz?
Oğlum biz ayar yaptıktan sonra bu... Lan bu ayar adam bir de öldürüyordum ben bunları. Biz ayar yaptıktan sonra daha beter mi oldu? Ne oldu? Bu nereye gidiyor lan? Ma manyağa bak. Gel lan buraya. Fatih Bey şimdi hazırsanız sizle beraber şu ele elemana gireceğiz. Evet şimdi de bu buna giriyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız koca kafaya? Gel lan buraya itolit. Dur. Amına koyduğum. Dur. Üçgen. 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 Vur. Kaç amına koyayım. Kaç kaç kaç. Evet bu ölüm arkadaşlar. Bununla kaçmamız lazım. Abi kaçsana. Kaç. Kaç kaç kaç. O hareketi yaptığında arkadaşlar size benden bir Wukong e, tüyosu kaçmanız gerekiyor. Yoksa affetmiyor piç. Evet arkadaşlar koca kafayla karşı karşıyayız. İmpozlarımız bakın daha dolmamış. Kaç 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 kaç. Kaç. O bir daha yapma bunu ya. O, siktir git. İki kere niye yapıyorsun? Arkadaşlar evet bunu yaptığı an ölüyoruz. Aynı izlediğiniz gibi. Deprem etkisi yapıyor. Ee, arkadaşlar beğenip like yapmayı unutmayın kanalımıza. Yani kusura bakmayın. <laughs> Ee, evet Fatih Bey'den mesajlar gelmiş. Ben uyuyorum diyor. Benden çaldığım beş dakika geri ver diyor arkadaşlar. Arkadaşlar e, yayını burada sonlandırıyoruz. Kusura bakmayın. <laughs> Bu sefer de olmadı. Her gün yayını açmayıp e, bu iki tane boss'u yenmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani sağlık olsun diyorum arkadaşlar. Ee, burada kanalımızı sonlandırıyoruz. Yarın aynı saatte aynı boss'larla görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi akşamlar. Dostça kalın arkadaşlar.